Merhaba arkadaşlar. bir Aralık iki bin yirmi dört dokuz yirmi bir İstanbul saatiyle nedir? Yükseleni yay olan tabii İstanbul'a göre ve bizim on iki altı hattımızda olan bir Türkiye'nin aslında altıncı evinde, özür diliyorum ama İstanbul'a göre on ikinci evde olan bir yeni ay enerjisi var. Özel bir yeni ay burası çünkü Antares denilen sabit yıldızın üstünde. Antares nedir arkadaşlar? Antares Batı'nın gözcüsü, akrebin gözü olarak geçen bir sabit yıldız ve kraliyet yıldızı olduğu için ekstra olarak önemli bir sabit yıldızdır. Etiklik ister çünkü çok güç veren, haritasında güçlü çalışan insanlarda askeri olarak, liderlik olarak, ün olarak, şöhret olarak çok ciddi başarılar vermiş bir sabit yıldızdır. Ancak kişi etiklikten çıktığı zaman, kişi etikliği bozduğu zaman da gökdelenin tepesine çıkardığı gibi gökdelenin tepesinden de indiren bir sabit yıldız enerjisinden bahsediyorum. Adı üstünde Antares, bakın. Ares savaşla ilgili biliyorsunuz. Mars demek aslında. O yüzden sınırlarımız, sınır güvenliğimizle ilgili bazı gündemleri tetikleyeceğiz. Artık kemerleri bağlama zamanı. Bu yeni ay sonrasındaki gündemler özellikle Mart sonu hatta Haziran ortasına kadar çok ciddi anlamda sert geliyor. Ülkemiz adına savaş enerjisinden ziyade sınırlarımızı koruma, işte operasyonlar, sınır operasyonları yapma. Hatta bugün haberlerde hani muhaliflerin Halep'e doğru ilerlediğiyle ilgili Suriye'deki bir haber geldi biliyorsunuz. Ve ben bu yeni ay enerjisine eyvah dedim, başlıyor işte, tetiğe basıldı. Yani yeni ay enerjisi çok ciddi yüklenmeye başladı. Burada e, bunun dışında e, biliyorsunuz işte Ukrayna ve Putin'in Putin Zelenski yiyecek iyice artık orada. E, aşağıda zaten Lübnan kalmadı. E, artı zaten Filistin yok biliyorsunuz ve oradaki iyice hareket enerjisi de Orta Doğu'da iyice karışıklıkların İran tarafından da büyümesi, zaten İsrail'in iyice Suriye tarafına da doğru büyüme, yayılma politikası izlediğini görebileceğimiz gündemlerdeyiz. Netanyahu ile ilgili iki bin yirmi beş Temmuz YouTube videomda yargılanma ve onun zor günlerin beklediğini söylemiştim. Süreç çok şükür başladı. Tabii ki biraz hemen kolay olacak, şey hemen sonuçlanacak bir süreç değil. Ama Netanyahu ile ilgili de böyle bir enerjiyi bekler miyiz? Bekleriz. Çünkü Satürn karesinde ve suikastlerle ilgili de bir enerji çalışıyor haritada. Dünya üzerinde, global anlamda da ülkemizde de olabilir. Liderlere suikastler bekleyeceğim bir alanı çalıştırıyor burası. Liderlerin sağlık problemleri, liderlerin çok büyük liderlerin artık siyasete veda edecekleri ki uzun süredir uyarıyorum, başladı enerji. Zaten tek bir enerjide pat diye olmuyor. Sistem sürekli burayı ne yapıyor? E, dokunuyor. Geliyor bir dolunayla, geliyor bir tutulmayla, yeni dokunuyor ve bu bir yıl boyunca devam ediyor. Ondan sonra da gerçekleştiğini görebiliyoruz. O yüzden arkadaşlar e, buradaki enerji bu şekilde çalışabilir. Su ve suyla ilgili zaten kurak bir yaza gideceğiz. Şu anda kar yağdığına bakmayın. Antares enerjisi bize neyi getirdi? Bolca yağışı getirdi birkaç gün. Ama yaz iki bin yirmi beş yazı çok ciddi kuraklık enerjisi ve susuzlukla beraber gelebilecek bir enerji. Bu da aklıma gelmişken söylemek istedim. Burada e, savaşla ilgili olduğu için dünya üzerinde dediğim gibi karışıklıklar, suikastler, kimin eli kimin cebinde enerjisi çalışır. Depremi söylememe gerek yok. Bu kadar sert enerjiler içerisinde biliyorsunuz geçen dolunayda Uranüs vardı işin içinde. beş nokta dokuz şiddetinde altıya yakın bir şiddette deprem yaşandı. Çok şükür yıkıcılığı olmadı. Ancak Antares gibi bir enerjide yine ben e, neyi beklerim? Bir deprem enerjisini beklerim. Yine burada e, maalesef bir sallanabiliriz. Evet, deprem ülkesiyiz zaten ama ben beşe kadarki depremleri deprem olarak almıyorum arkadaşlar. Çünkü zaten dört nokta sekizden sonrası, beşten sonrası bence deprem. Zaten sallanıyor Türkiye'nin her yeri. Yani burada üç nokta üç olmuş. Aa bildim deprem deprem değil. Türkiye'nin her yerinde her an üç nokta üç, üç nokta sekiz, dört hatta e, gibi depremler oluyor. Önemli olan bence buradaki depremin büyüklüğü. beş ve üzerini deprem olarak dört sekiz, dört dokuz, beş ve üzerini deprem olarak alırım. Antares yeni ayı böyle bir enerjiyi maalesef getirebilir görünüyor. Plüto Kova'ya geçti zaten biliyorsunuz. Çok ciddi teknolojik gelişmeler, inanılmaz gelişmeler. İlaç alanında, teknoloji alanında, işte kanser gibi ya da e, ne bileyim Alzheimer gibi çözümü olmayan hastalıkların şifasının bulunacağı zaten bir yirmi yıla git, girdik. Onu da Plüto YouTube videomda zaten anlatmıştım. Spika sabit yıldızını yirmi üç derece terazide bir spikamız var bizim sabit yıldız. Venüs tamamen bir kare yapıyor orada ve bu kare para piyasaları ile ilgili sıkıntıları getirecek. Yine söylüyorum, bir yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Ancak yatırım tavsiyesi olmamakla beraber e, sarı kızın çok ciddi yine artışa geçeceğini söyleyebilirim. Bir iniş yaşadı iki sekiz yüzlere kadar. Sevgili sarı kızımız alım fırsatı verdi. Ama alım fırsatının dışında arkadaşlar e, artık yükseliş dönemine de ne yapacak? Girebileceği bir süreçteyiz. Toprak almak, ev almak, hani gücü yetene yeten anlamında e, çok şanslı bir dönemi getiriyor. Bu yani Merkür Retrosu'ndayız biliyorsunuz ama retroyu beklemenizi öneririm. yirmi Aralık itibariyle yatırım, özellikle toprak, arsa ve ev gibi gayrimenkul üzerinden yatırım yapılmasını öneriyorum.
E, Mayıs sonu, Haziran başı itibariyle çok ciddi artışlar, çok ciddi pahalılıkla beraber şu an işte bir milyon aldığınız mülkü o dönem bir milyona alamayacaksınız. Şu an beş milyon aldığınız evi o dönem beş milyona alamayabilirsiniz. Fırsatı değerlendirmenizi öneririm. Hani özellikle elinde para olan dostlar için. Ha, param yok, ev alamıyorum, arsa alamıyorum diyorsanız sarı kız diyeceğim. Çünkü iki bin yirmi beşin en çok kazandıranı altın, arkasına da gümüş olur benden söylemesi derim burada ee, yine. Şimdi burada bir arızamız var. Bakın Dolunay'ın, şey yeni ayın özür diliyorum yöneticisi Jüpiter retro ve ikizlerde. İkizlerin yöneticisi Merkür'le beraber de karşılıklı ağırlamada. Yani Jüpiter Merkür'ün yönettiği burçta, Merkür Jüpiter'in yönettiği burçta. O zaman burada enerjiyi güçlendirmiş oluyorlar. Merkür retro, Jüpiter retro, etiklik sınavı, çok ciddi yalan, dolan, palavra dediğimiz günlerdeyiz. Kandırılmalar, aldatılmalar, seviyorum diye gelenlerin başka hesaplarının çıkması, yalan haberler, haberlerle ilgili sansasyonlar dönemi diyebiliriz. Özellikle Merkür Retrosu bitene kadar bu alan çok sert çalışabilir mi? Evet. Ama Jüpiter her zaman söylerim, etiklik gezegenidir. Etik olmayanı da çarpar buradaki enerjiler. Tabii ki ben yine iki gözümün çiçeği Uranyen astroloji prensibinde bakıp biraz daha ayrıntı görmek istiyorum. Bakın Türkiye'nin haritasında Uranüs'ü M C ve Güney Ay düğümü balık olan bir ülkeyiz. Uranüs M C ve e, Güney Ay düğümümüze kare olan bir tutulma yiyeceğiz arkadaşlar. Burası da bize ne getirecek biliyor musunuz? Ee, kadersel, karmik bir döngüyle beraber. Bakın yine liderlere suikast tarzı ya da liderlerle ilgili çok ciddi sıkıntıları getirir mi? Getirir. Hani burada kadersel bir döngü ve karmik bir döngü var mı? Evet var. Şimdi lütfen bakın burada yeni ay, Kalipso, tuzaklar, Mars, Uranüs orta noktası ve Grevye. Bakın bildiğiniz suikast, bildiğiniz saldırı diyor bana. Satürn Hades ölümle de ilgili, ayrılıkla da ilgili. Zeus patlamalar, yangınları getirebilir. Burada bir de Eris vardı arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Bir önceki sınıfın dersinde kaldırdığım için şu anda burada göremiyorum. Hemen ekleyip o şekilde bir devam etmem lazım. Evet. Heh. Burada bir de Eris var. Bakın Eris'in olduğu yerde fitnelik, fesatlık var. Zeus patlama, yangın. Şimdi biliyorsunuz Tüpraş olmadan birkaç gün önce ben burada bir gaz sıkışması gibi bir kimyasal patlama beklerim demiştim. Hatırlıyor musunuz derste? Hani e, Uranyen derste özellikle söyledim. O yüzden burada yine bakın Arakne damarlar e, Ve aslında yollar olabilir, elektrik olabilir, e, kablolar olabilir. Bunlar üzerinden bir sıkıntılı durum, elektriklerin gitmesi, e, ne bileyim bir hackleme ya da bir yerin kablolarının kesilmesi gibi, anlatabiliyor muyum? Ama fitne fesat bir enerjiyle beraber bir patlama enerjisinde beklerim bu aksa baktığım zaman. Türkiye'de de yine dediğim gibi dünyada da aslında liderlere tuzak kurulması. Buradan sonraki süreç zaten Plüto Kova'ya geçti ya arkadaşlar. Uranüs Kova'ya geçtiğinde Fransız ihtilalini yapmıştı e, biliyorsunuz. Şimdi Plüto Kova halklarla hükümetleri, halklarla devletleri karşı karşıya getirip düzen yıktıracak. Yani bildiğimiz ne kadar düzen varsa, yani yöneticilerden tutun bildiğimiz ne kadar düzen varsa hepsini yıkmak üzere olan bir enerji başladı, gözümüz aydın. Peki hangi burçlara nasıl gelir? Yay burcundaki bu yeni ay Aslan ve Koçlara iyi gelecek arkadaşlar. Aslan ve Koçların özellikle hangi evlerindeyse bu enerjiler çok güzel e, ne yapar? Destek enerjisi verecek. Ün, şöhret, para ya da evlilik, ortaklık bu alanda şanslar getirebilir. Ama özellikle Başak, ikiz, şey balık ve ikizlerin çok dikkat etmesi gerekiyor yaylarla beraber. Burada dolandırılma, kandırılma, yalan artı etiklikten çıkanların da şefkat tokatlarını iyice yiyecekleri bir akstan bahsediyorum. Satürn karesi olması zaten halkların, insanların biraz enerjisinin de psikolojik olarak düşmesi, biraz depresyon ve mutsuzluk enerjisinin de başlamasına sebep oluyor. Artı ilaç krizi. Uzun zamandır uyarıyordum. İlaç alın, evinize ilaç koyun. Önümüzde çok büyük bir aslında balık başak hattına geçen tutulmalarla Satürn'ün hala balıkta olmasıyla sevgili dostlar ciddi anlamda su ve ilaç krizi kapıda. Tedbir alıp aslında her kuruşun kıymetini bilmek durumundayız diyeceğim. Ve bu şekilde ne yapacağız? YouTube kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Ücretsiz abone olarak kanalımdan ve videolarımdan haberdar olabilirsiniz.